Nerede bu?
Hiç mantar yok.
Mantar yok mu?
Çıkışı buldum diyor.
Mantar buluruz oğlum daha.
Baba.
Efendim?
Şu taraftan.
Testane buldum ama içinde testane yoktu.
Palamut o. Meşe palamutu.
Ama meşe palamutlarda bir tane oluyor testane.
Evet.
Ne yapalım?
Tutunarak tırmanabilirsiniz, başarabilirsin. O şey dikenli, ona dikkat et. Hadi sıra sende.
Önündeki diken mi?
Diken, eğil. Tamam, üstün batabilir, sıkıntı yok. Süper. Ne buldun?
Adı neydi?
Melki.
Martı.
Kes bakalım. Sapta aşağıdan. Tamam.
Koptu zaten o.
Tamam, al elini onu al.
Evet.
Hı, anlat bakayım.
Bu bir melki.
Hı. Başka isimleri ne?
Ben onu bilmiyorum.
Balkadın, Ebişke. Babacığım, o bıçak çok keskin.
Şimdi hatırladım.
Verir misin?
Geliyor. Dur. Bir tane o da yani bir tane teridos.
Oh! Nasıl parkur?
Fena yani.
Güzel.
Survivor'dan bile beter.
Yedinci yeri de yedinci yerdi burası. Yedinci yer dikenli teridor.
Ben şu taraftan mı?
Hı. Evet. Dereden. Yürüyün bakalım.
Ah. Bu da dikenli.
Oradan değildi aslında.
Görebildin mi?
Tavşan kirazı buldum ama mantar göremedim.
Tavşan kirazı al, tavşan kirazı.
Hayır, kökünden tutuyorsun.
Bıçağı versenize.
Çek anneciğim.
Kökünden tut, çek.
Gelecek o.
Hayır, tavşan kirazı var.
Aldım.
Aa, bakabilir miyim bir ona?
İyiymiş.
İyiymiş.
Anne bıçak.
Hop.
Anne çekti.
Dur bebeğim.
Ben de böyle kesmek istiyorum.
Bir taktırdım ya. O güzel. Kocaman be.
Bakabilir miyiz yakından? Sapını tut önce güzelce şunun. Şöyle sapından yakala.
Dur.
Hayır hayır, sapından yakala.
Baba.
Tamam. Şimdi kendine doğru keseceksin.
Ben de böyle kesmek istiyorum.
Evet. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bura bura. Evet, harika. Harika, bıçak çok keskin, dikkat et.
Dikkatliyim.
Hadi ama. Bıçağı vuracaksın oğlum. Sapı değil. Tamam. Görebilir miyim?
Benim bıçağım dağıtalım.
Şu yaprağı al üstünden. Harika.
Çok güzel be.
Eline sağlık.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Ne yap?
O taşla ne yapıyorsun?
Spor yapıyor.
Spor mu yapıyorsun?
Melkiye bak ya. Melkiye bak.
Evet.
Evet, Çanakkale Biga'da buna melki diyoruz. Normalde Ebişke, Balkadın diye isimlerle anılıyor.
Suyu çıkıyor bak. Hop.
Suyu mu var bunun baba?
Evet, suyu var onun. Nefis. Şşt. Phaeolus schweinitzii çam ormanında. Bakayım neye tutunmuş. Muhtemelen çam köküne tutunmuş. Yoğun bir mantar kokusu var. Şurada küçük bir tür var. Benim <clears throat> Rhodocollybia butyracea olduğunu düşünüyorum. Bu da sorulan türlerden biri. Yanılmıyorsam Mycena renati saprobik bir tür. Mycenalar genelde çam kozalağında falan görürsünüz ya da böyle ağaca tutunduğunu görürsünüz. Benim şeklini sevdiğim türlerden biri. Hala net deme. Evet, hala net. Ben bunun Mycena renati olduğunu düşünüyorum. Harika. Bakın dibine ağacı nasıl tutunmuş. Gerçekten çok güzel bir tür. Çok tepiştirmeden bir fotoğraf alabilirsem harika çıkacak. Görüşürüz. Beyefendi, daha yürüyüşe başlamadan su içiyorsunuz. Hayırdır?
Yoruldum. Dikti çok yol.
Neydi?
Yol çok dikti.
Sence dik miydi? Emir Bey.
Evet.